Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt.
Kral öldü.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Kral
Öldü.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Savaş kurdu.
Mavi takım skorda öne geçti.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Üçlü combo.
Süper kurt.
Kral öldü.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kan kurdu.
Kral öldü. Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Canavar kurt.
Kral öldü. Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Kırmızı takım skorda öne geçti. Kapışma zamanı. Mavi takım skorda öne geçti.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt.
Kral öldü.
Rakiplere ölüm.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. İkili combo. Savaş kurdu.
Kral öldü.
Rakiplere ölüm.
Kırmızı takım skorda öne geçti. Mavi takım skorda öne geçti.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Kral öldü.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Kral öldü. Son bir dakika.
Kral benim. Rakiplere ölüm.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Savaş kurdu. Rakiplere ölüm.
Son 25 saniye. Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo. Savaş kurdu.
Son 10 saniye. Görev tamam, kazandınız.
Kurt vuruşu.
Süper kurt.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kan kurdu. Rakiplere ölüm.